Odun atın şeye. Ateşe odun atın.
Evet, Gerede'nin yünlü yaylalarına geldik arkadaşlar. İş yerimden Şeref Bey ilk defa orman görüyor <laughs> kendisi. <laughs> Tolga, nasıl, beğendin mi burayı?
Çok güzel abi.
Hava güzel, ateş güzel, su güzel.
Su güzel.
Yiyecekler de güzeldir umarım.
Yiyecekler enfes.
Semaver olacak değil mi?
İnşallah. Olur da.
Şuradan alırız ateş ya.
Biraz ısınalım.
Büyük tutuşanlardan alırız.
Yok gerek yok abi. Çabuk kaynıyor zaten.
Hava iyi değil mi? Tadı çıkacak gibi.
Çabuk zaten.
Yani yürürken üşümeyiz en azından.
Aynen.
Birazdan bir de drone uçuracağız. Onun da görüntülerini verelim buradan. Tolga odunu bol buldu. Ne kadar yaksam kârdır diyor. Hakikaten de her yer odun ya. Şuralar üst taraf var ya. Kesim uğramış buraya, biliyor musunuz? Kesim geçirmiş buralar yakın zamanda.
Şu ağacın dalına salıncak kuracaksın. Çocuklar çocuk geldiği zaman çocuklar sallansınlar.
Aynen. Çocuklar.
Gayet de güzel bir salıncak olur yani.
Aynen. Hı hı. Salıncak kuracak çok ağaç var.
Kuru kuru odun lazım olur.
İyi, güneş de açıyor bak. Bak ısırgan ot.
Bunun şey yemeği şey var.
Elin değdiği zaman elini yakar. Bak şuradaki ağaç yeni kesilmiş bak. Şeref. Bak oradaki ağaç yeni kesilmiş. Bunlar onların kalıntıları işte.
Kurumuş ağaçları kesiyorlar ha.
Aynen.
Ateş de süper oldu ya.
Şeyde dümdüz.
Ya sadece fotoğrafla olmaz. Fotoğraf dediğim bir andır. O anı bakarsın görürsün. Ama videoda sesin çıkar. Ateşin görüntüsü çıkar. Anladın mı?
Evet.
Nasıl bir ortam olduğu belli olur. Bak semaver orada tutuyor.
Evet.
Araba duman altı oluyor yalnız.
Olsun, bir şey olmaz.
Kapı açık kalmasın.
Kapı kapalı. Bagajı bir şey olmaz.
Ha, ısınsın arabada ya, boş ver.
Bagaj şey aşağı gidiyor.
Giderken sıcak sıcak gideriz.
Semaverle ısınan araba diye <laughs> reklamını yaparız. Semaverli araba.
Doğal olun arkadaşlar. Ha. Çalışırken odun atın şeye, ateşe odun atın.
Gerede'nin en meşhur yünlü yaylaları buralar arkadaşlar. Gelin buralarda piknik yapabilirsiniz. Ormanı yakmadan, güzelce gürültü yapmadan buralarda pikniğinizi yapabilirsiniz. Çok güzel buralar. Havası, suyu çok şahane. Camisi var, çeşmesi var, ormanı var, ovası var, çayırı çimeni bol.
Yok yok, 6'ya kadar durmayalım.
Ya hem diyorum ormanı daha çok gerek, hem diyorum 5'te gidelim.
Akşam misafir gelecek de o yüzden ya.
Bulutu gördün mü Şeref? Işık süzüyor ya, çok güzel oluyor.